Amerika dışı dünya borsaları delta varyantı vakalarındaki artış ve güçlü dolar endişesiyle geriliyor. Amerikan hisseleri ise dünyadan bağımsız bir şekilde küçük adımlarla yükselişini sürdürüyor. Delta varyantı nedeniyle ekonomilerin açılması sürecinin yavaşlayacağı endişesi Avrupa borsalarındaki satışın arkasındaki temel gerekçe. Açıklanan verilerde ise gerek salgın gerekse ekonomi cephesinde bu yönde bir işaret göremiyoruz. Mevcut veri, aşılanma oranı yüksek ülkelerde delta varyantının öldürücülüğünün sınırlı olduğunu gösteriyor. Salgına karşı başarılı mücadelesine rağmen Borsa İstanbul satış dalgasından kaçamadı. Kapanışa doğru gelen satışlarla iki yüz günlük ortalamasında tutunamayan endeks bin üç yüz elli desteğinin hemen üzerinde kapandı. Hisse bazında bakıldığında holding, demir çelik ve gayrimenkul yatırım ortaklığı hisseleri en çok kaybettirenler arasında. Garanti, Arçelik ve Pegasus pozitif ayrışıyor. Bankalar sanayilere göre daha iyi tutunuyor. Amerika ve Avrupa vadelileri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Zorunlu karşılıklarla ilgili değişiklikler, elektrik doğalgaz zammı ve Ülker'in Yıldız Holding'den şirket satın alması günün önemli haberleri. Zorunlu karşılıklarla ilgili haberi bankalar için sınırlı pozitif buluyoruz. Makro istikrarı sağlamak adına atılan adımların bankalara zarar vermeyecek şekilde atılmasını olumlu buluyoruz. Elektrik ve doğalgaz fiyatlarına yapılan yüzde on beş ila yüzde yirmilik zam nedeniyle enflasyonun sıfır nokta altı yüzde puan artmasını bekliyoruz. Alarko Holding, ODAŞ, Akenerji pozitif, Şişecam, Çimento negatif etkilenecek hisseler arasında. Ancak haber akışı bazlı temel görüşümüze karşı işlem yapılmasını önermiyoruz. Ülker'in Yıldız Holding'den Önem Gıda'yı satın alması haberinin etkisinin fiyatı açıklanmadığı için sınırlı olacağını düşünüyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.